Yaklaşık bir yıllık aradan sonra yeniden Tendürek bölgesinde sizlerleyiz. Arkamda Tendürek Dağı'ndan çıkmış olan soğumuş lavları görüyorsunuz. Burası gerçekten çok mistik bir coğrafya. Van ilimizin Çaldıran ilçesine bağlı Burçakalan köyünün yaylasına gidiyoruz. Gideceğimiz bölge ise Gelereş bölgesi. Burada bir kale kalıntısının lavlar içinde kaldığı bilgisini aldık ve burayı yakından görmek istiyoruz. Yolumuz biraz uzun. O halde hemen yola koyulalım ve bu lav bölgesine doğru ilerleyelim. Yaklaşık 20 dakikalık bir araç yolculuğundan sonra Gelereş mezrasına ulaştık. Şimdi önümüzde bizi bekleyen bir lav tabakası ve Karakale var. Yolculuğumuz başlıyor. Şimdi bu yolculuğumuzda yine İmdat Aklı ile beraberiz. Evet. Sağ olsun bana çok güzel eşlik ediyor. Bir de rehberimiz Nusret Kaya abimiz bizi de bu zorlu coğrafyada hiç bilinmeyen yerlere götürüyor.
Çok ilginç bir anı bizi bekliyor gerçekten. Bakalım.
Bakalım. Şimdi biliyorsunuz Tendürek coğrafyası beni çok cezbetmiştir. Özellikle lavların arasında kalan yapılar. Burayı çok merak ediyorum. İşte lav tabakası da bu şekilde önümüzde. Tabii burada keşfedilecek sadece tarihi yerler yok. Aynı zamanda su kaynakları gibi doğal güzellikleri de var. Bakalım bizi neler bekliyor. Şu anda koskocaman bir lav tabakası görüyoruz. Üzerinden yürüdüğümüz yol tarihi bir yol. Çok belli. İçinden sular da akıyor. Yani bu Çaldıran Van doğasının güzelliklerine tanık oluyoruz. Aynı zamanda tarihini de yakından görüyoruz. Bu tarihi yol kesinlikle eski bir zamanda yapılmış. Tabii tarihini bilemem. Ama çok net yani onu söyleyebilirim. Bir patika var tarihi. Şimdi bulunduğumuz bölgede Nusret abi dedi ki, yani güzel bir olaya dikkat çekti. Burada bazı otların yattığını ve bazı toprakların aşındığını gösterdi. Örnek burası. Bunları yapan mesela bizim memleket Aydın, orada domuzlar yapar genelde. Ama burada bunları yapanlar ayılarmış.
Ve ayılar bu Tendürek bölgesinde geziniyormuş. Geçtiğimiz günlerde Ağrı Dağı'nda da bir tane ayı görülmüştü.
Aynen.
Hem de 4200 rakımlarda. Şimdi Nusret abinin sözünü ettiği Karakale'ye ulaştık. Şimdi burayı biraz yakından inceleyelim. Bakalım ne gibi özellikleri var, neler göreceğiz. İmdat, nasıl buldun burayı şimdilik? İlk bakış nasıl?
Bu lav akıntıların arasında böyle bir kalenin olması gerçekten de imkansız gibi görünüyor ama gerçekten de imkanlıymış. Şu an kalenin surlarını görüyorsunuz. Sağ olsun Nusret abi bizi getirdi. Van Çaldıran'da efsane bir yer.
Şimdi duvarlara biraz daha yakından bakacağız ve ben de görüşlerimi bildireceğim bu konuyla ilgili. İşte burası da Tendürek bölgesi. Bunların hepsi lav akıntısı. Soğumuş lavlar. Yalnız erozyona baktığımız zaman burasının yani en azından 1000 yıllık olduğunu söyleyebilirim. Neden biliyor musunuz? Çünkü artık üzerinde bir toprak tabakası belirmiş. Erozyon nedeniyle bunu şöyle örnekliyorum ben. Antik kentlerde bilirsiniz. Mesela işte 1000 yıllık, 1500, 2000 yıllık, 2500 yıllık antik kentler var. Bunlar zamanla toprak altında kalıyor. İşte daha eski kentler, örneğin Göbekli Tepe komple toprak altında kalmış ve yoğun bir toprak örtüsü var. Erozyondan kaynaklı. Burasının üzerinde de yaklaşık 20 santimetrelik bir toprak örtüsü ve bitki örtüsünün geliştiğini söyleyebilirim. Kabaca böyle tarif ediyorum. Şimdi kalemize geri dönelim. Şimdi lav taşlarının üzerine basarak ilerliyoruz. Evet. Şimdi buradan yorumlayacak olursak, gördüğünüz gibi kale aslında lavların içinde kalmamış. Lav taşlarının üzerine inşa edilmiş. Yani yanardağ patladıktan sonra inşa edilmiş burası. Lav akışları gelmiş, soğumuş. Daha sonraki dönemlerde burası inşa edilmiş. Şimdi taşların yapısından, duvar tarzından anlıyoruz ki burası demir çağına ait değil. Şimdi biliyorsunuz demir çağında artık izodomik, pseudo-izodomik veya poligonal duvarlar var. Ama daha ileriki safhalarda Roma döneminden sonra özellikle Bizans'ta başlayan duvar işçiliğinde artık yığmaya geçiliyor. Burada da o yığma duvar işçiliğini görüyoruz. Yani kısacası burası bir Orta Çağ kalesi olmaya daha yakın.
Nusret abi bir seramik parçası buldu.
Evet.
Şimdi sizin geçmişinizden biliyorsunuz ki bunlarda yemek yapılıyordu değil mi?
Evet. Evet, yemek yapıyor.
Şimdi seramik kültürü tabii asırlardır devam ediyor ve buradaki seramik kültürü de muhtemelen devam etmiş ki çok tanıdık geldi Nusret abi bu seramik parçası. Ben de bakabilir miyim abi?
Buyurun hocam.
Şimdi gördüğümüz kadarıyla
Bu düdüklü tencere eskiden aynen onlar yani.
bu siyah renkli bir seramik. Siyah renkli seramikleri de Karaz kültüründe görmüştük.
Bunun onun parçası.
Kura Aras kültüründe görmüştük ama bu ocakta kaldığı için siyahlaşmış olabilir elbette. Burada da bir seramik parçası var. Seramiğin yine dudak kısmı. Dışı perdahlı, çarkta şekillendirilmiş. Bakın çark izleri var kenarlarında. Şuradan çark izlerini görebiliyoruz. Yani gelişmiş bir seramik örneği. Çok da uzak bir tarih olmasa gerek diyorum. Şimdi Van deyince akıllara Urartu uygarlığı geliyor. Evet. Van deyince akıllara Urartu uygarlığı geliyor ama bence bu Urartu'dan sonra. Çünkü onların duvar işçiliğine hiç benzemiyor. Şimdi ilk bakışta yanıltmasın, Karaz kültürüne ait siyah perdahlı hani Karaz boyalıları denilen seramik olduğu düşünülebilir ama bence onlardan değil, yemek pişirmekten dolayı is yapmış gibi görüyor, daha çok görünüyor. Alanında uzman arkeologların veya sanat tarihçilerinin değerlendirmesi gerekiyor. Biz elbette sadece yorumluyoruz. Konunun uzmanı değiliz. Şimdi arkadaşlar seramik parçalarını gördük ama burası belli ki tarihi bir yer. Tescili var mıdır yok mudur? Buranın bilmiyorum ama %99 buranın tescili yok. Şimdi buraya gelip de yani buradan yüzeyden taş bile alamayız. Çünkü burası sit alanı sayılır. Koruma altında bir bölge sayılır. Tarihi bölgelerimize saygı göstermemiz gerekiyor. O yüzden bu seramik parçalarını aldığımız yere geri bırakıyoruz. Yani aklınızda olsun, bu tarz bölgelerde yüzeyden taş bile almak yanlıştır. Bunu da <laughs> belirtmiş olalım, altını çizelim. Şimdi lav bölgesinin içerisindeyiz. Kale de lav bölgesinin içerisinde. Gördüğüm kadarıyla elbette lavların işgal ettiği bir kale değil, kale lavların üzerine kurulmuş. Bu şekilde tespitte bulunuyorum. Bir de burada muhtemelen ya kule kalıntısı veya bir sarnıç olabilir. Bu şekilde kalıntılar görüyoruz. Aslında buraya kale diyoruz ama göründüğü kadarıyla zaten kale değil, kale olacak büyüklükte değil. Burası muhtemelen bir gözetleme kulesiydi veya ileri bir garnizondu. Şimdi zaten burasının lavların üzerine kurulduğunu, hani lavların burayı işgal etmek yerine burası lavların soğuduktan sonra kurulduğunu görüyoruz. Çünkü taşlar soğumuş lav kayaların üzerine kurulmuş ve bazı yerlerde Horasan harcına benzer izler gördüm. Bir de İleride bir yerleşim var. Bir köy kalıntısı var. Muhtemelen burası zamanında tendürek lavlarının arasından, bu çatlaklardan sızıp gelmeye çalışan belki eşkıyalar, belki akıncılar, belki işgalciler, onları engellemek için olabilir. Veya onları önceden görmek için yüksek bir alana kurulmuş olabilir. Çünkü Tendürek bölgesi günümüzde dahil olmak üzere saklanmaya, böyle saldırılara çok müsait bir ortam. Bu nedenle burayı muhtemelen koruma altına almak istediler ve buradaki gözetleme kulesini inşa ettiler. Şimdi burada bir lav çatlağı görmekteyiz. Lav çatlağının arasını böyle duvarlarla bölme haline getirmişler. Ama burası artık bölme olarak, oda olarak mı kullanılıyordu, yoksa buradan sızmaları engellemek için bir koruma duvarı olarak mı işlev görüyordu? Bunu kestirmesi güç. Ama bu şekilde duvarlar örülmüş.
Ya gerçekten inanılmaz bir coğrafya ve <laughs> burayı görüntülemek Nusret abi sayesinde ilk bize nasip oldu. Bu şekilde de değerli izleyicilerimize de burayı sunmaktan memnuniyet duyuyoruz. Buranın yerel isimde bilinen adı Karakale. Burada da lav duvarları yıkılmış. Artık erozyondan tabii elbette bunlar zamanla aşınıyor, yıkılıyor. Bir de Çaldıran'ın iklimi oldukça soğuk. Burada sıcak soğuk, sıcak soğuk derken artık bunlar zamana karşı dayanmıyor. Özelliğini yitiriyor. Bir de yeniden lavların arasında olmak çok güzel. Bu mistik coğrafyayı çok çok seviyorum. Ve <laughs> umuyorum ki sizler de sevdiğiniz buraları. Çünkü çok farklı, hiçbir yere benzemeyen bir coğrafya. Ve özellikle ülkemizde bu şekilde lav akıntılarının olması, böyle volkanik bir bölgeye sahip olmamız da önemli bir değer. Van'ın çok güzel bir değeri burası. Umuyorum ileride turizme kazandırılır. Bu bazalt taşlar burada öyle bir soğumuş ki adeta duvar gibi olmuş. Zaten bazalt taşlar soğudukça bu şekilde sütunlara dönüşme eğilimi gösteriyor. Zaten Kağızman'ın bazalt sütunlarında da bunları görmüştük. Burada da gördüğünüz gibi üst formasyonları köşeli bir hale gelmiş. Muhtemelen iki lav katmanı üst üste binmiş burada. Burada farklı bir bitki gördüm. Bunu da sizler için kayıt altına almak istedim. Bu bitkiyi sanırım daha önce görmüştüm. Bir sukulent çeşidi olabilir. Sukulentin çiçek açmış haline benziyor. Buranın da bu şekilde kendine has bir coğrafyası, doğası var. Soğumuş lav taşları. Üzerleri artık yosun tutmuş. Toprak tabakası örtmüş. Muazzam yerler. Tendürek Dağı bulunduğumuz noktadan görünmüyor ama zirvesi 3514 metre yüksekliğiyle ülkemizin en yüksek dağları arasında bulunuyor. Aynı zamanda bir kalkan tipi volkan. Yani ülkemizde bilinen iki kalkan tipi volkandan birisi. Birisi Diyarbakır'daki Karacadağ, diğeri de Tendürek Dağı. Şimdi Diyarbakır'daki Karacadağ faaliyeti çok çok eskiye dayanıyor. Yaklaşık 200 bin yıldır uyku vaziyetinde bulunuyor. Ancak Tendürek öyle değil. Tendürek oldukça faal bir dağ. En son patlaması 1855 yılında gerçekleşmiş. Üzerindeki fümeral aktiviteler ve hidrotermal faaliyetleri halen devam ediyor. Diyadin'de sıcak su kaynakları var. Zirvesinde fümeral gaz çıkışları var. Kısacası halen patlamaya hazır diyebiliriz. Bizim ömrümüz yeter mi bilmiyorum ama bence Tendürek Dağı'nın lav çıkardığını göreceğiz. Zaten dünyada da aktif volkanlar devam ediyor. Yani volkanizma açısından dünyamız sakinleşmiş değil. Eski faaliyetleri aynen devam ediyor.
Evet, tekrar kayaların üzerindeyiz. Tendürek Dağı'nın yüz ölçümü oldukça geniş. Yaklaşık 600 kilometre karelik bir alanı kaplıyor. Kuzeyden güneye 30 kilometre, doğudan batıya ise 20 kilometrelik bir alandan söz ediyoruz. Adı üzerinde kalkan tipi bir volkan. Çok yavaş bir yükseltiyle 3514 rakıma kadar ilerliyor ve yani dışarıdan bakıldığı zaman aslında çok yassı, aynen kalkana benzeyen bir yapısı var. Ki zaten bu literatür Amerika'dan geliyor. Yani Amerikan volkanoloji literatüründen geliyor bu isimler. Shield deniyor. Bunun sebebi de kalkana benzemesi. Yani yere kapaklanmış bir kalkana benziyor. Hani savaşçıların elinde tuttuğu kalkan olur ya, onun gibi. Tendürek Dağı lav çıkardığı zaman muhtemelen insanların kaçmaya şansı olur. Çünkü bir stratovolkan değil. Kalkan tipi volkanların özellikleri böyle sanki taşan bir tencere gibi böyle fokurdayarak lav çıkarması. Öyle stratovolkan gibi çok büyük piroklastik akıntılar üretmiyor. Bu da insanların canlarını kurtarması için bir fırsat sağlamış oluyor. Dünya gözüyle bakalım Tendürek Dağı'nın yeniden lav çıkardığını görecek miyiz? Şimdi lav bölgesinde böyle bir sur kalıntısının, kule kalıntısının olduğunu görmek gerçekten müthiş bir duygu. Öyle söyleyeyim. Yani İmdat, eminim sen de benzer <laughs> duygular hissediyorsun. Ne düşünüyorsun?
Kesinlikle şu an geldiğimiz yer hani Çaldıran'ın en güzel bence köylerinden birisi. Soğumuş lavların üzerinde bir kale. Yani tarih kokan bir yer. Geldiğimiz yol da kral yolu gibi, Likya yolu gibi taşların üzerine kurulu bir yol.
Evet, tarihi bir yoldan geldik buraya.
Tabii ki. Özellikle etrafımızdaki mezarlar varmış. Onları abimiz gösterecek. Soğumuş lavlar çok güzel bir görüntü katıyor. Sanki Mars yüzeyindeyiz. Başka bir gezegendeyiz görüntüsü yaratıyor. İnanılmaz. Herkesin gelmesini öneriyorum. Çaldıran güzel bir yer.
Şimdi Nusret abinin gösterdiği yerlerden birisi daha. Burada bir mağara varmış.
Mağara var. Bir de orada kapısı var. Evet.
Tabii zamanla ya çökmüş ya tahrip edilmiş. Bu şekilde mağara ve mağaranın içinde çeşitli yapıya benzer işler var. Mesela bir su oyuğu gibi bir şey var, kuyu gibi.
Zaten su vardır hocam.
Değil mi? Su vardı burada. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki yaklaşık bir yıl aradan sonra yeniden Tendürek coğrafyasında olmak, bu lavların arasında gezinmek gerçekten çok güzel bir duygu. Ve daha güzeli de bunları sizlerle paylaşmak. Şimdi bu kale kalıntısını, daha doğrusu kule kalıntısını ilk defa görüntülemek bize nasip oldu. Elbette keşfeden biz değiliz. Buranın yerel halkı, burada yaşamış insanlar burayı daha önceden biliyorlardı. Ve bunlardan birisi de Nusret Kaya abimiz.
Evet abi.
Kendisine çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın.
Bizi buralara kadar, bu bilinmeyen yerlere kadar, Van'ın en uç köylerine kadar getirdi. Bizi kırmadı, hiç çekinmeden bizi buralara kadar getirdi. Nusret abi çok teşekkür ederiz.
Sağ olasın abi.
Abi
Hocam eskiden hocam burada bu mağaranın ağzı budur. Kapısı.
Ha, şimdi Nusret abi bir mağaradan söz etti.
Evet.
Geçmişte kaç yıl oldu?
20 yıl önce ben mesela buraya gelip tam yukarıya kadar ben çıkıyordum.
Evet.
Orada bir de çeşme var, su var.
Su akıyordu oradan.
Su akıyordu. Bir de hoca bu oturma yeri vardı. Yani en az mesela 50-60 kişi belki daha fazlası. Orada mesela yeri vardır. Ama hocam şu anda maalesef ağzı kapatmışlar.
Ya şimdi her zaman söylüyoruz değerli doğa severler. Bunlar bizim kültürel mirasımız. Her ne kadar bilinmese de, insanlar buralara, turistler buralara gelmese de bunlar bizim geleceğe bırakacağımız kültürel mirasımız. Bunlara sahip çıkmak gerekiyor. Nusret abinin dediğine göre burada bir mağara varmış, içinde yol varmış, kaleye kadar giden bir yer varmış.
Kapı var, evet. Orada da su vardı, çeşme su vardır.
Evet.
50-60 kişilik yeri vardı, oturmak yeri.
Su bile çıkıyor. Yani geniş bir alan vardı içeride.
Tabii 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 geniş bir alan. En az mesela belki hani bir dolum daha fazla yer vardır. Orada oturmak için.
Ha.
Yani ben kendim girdim orada. Mesela 20-25 sene önce ben kendim girdim.
Evet, evet.
Ondan sonra yasal belgesi oldu. Mesela 10-12 yıl yasal belgesi oldu.
Evet.
Ondan sonra bu hale gelmiş yani.
Anladım. Yani şu anda da bu halde içine girilmeyecek durumda çökmüş.
Yok, kapatmışlar, evet, çökmüş.
Ya muhtemelen defineciler burayı patlattı herhalde.
Aynen, aynen, aynen öyle, evet.
Evet,
Zaten mesela orada da kazırlar. Defineciler. Demin ki sana gösterdiğim yer.
Evet. Şimdi her zaman söylediğimiz gibi bu tarihi eserlerimizi koruyacak olan böyle bekçi değil, güvenlik görevlisi değil. Çünkü o kadar çok eserimiz var ki her birisinin başına bir bekçi dikemezsiniz, bir güvenlik görevlisi koyamazsınız. Bunu koruyacak olan bizim bilincimizdir, geleceğe olan inancımızdır.
Millet tabii ki bizdir.
Tabii biz koruyacağız yani.
Tabii ki vatandaş.
Yani ricamız lütfen defineciler yapmasın böyle şeyleri, tahrip etmesinler. Bunu istiyoruz.
Aynen öyle hocam.
Evet.
Doğrudur.
Burası bir jeopark olabilecek bir bölge. Hem tarihi özellikleriyle hem de jeolojik özellikleriyle belki dünyada tek burası. Bu bölgeler.
Aynen hocam.
Hem volkanik arazi olacak hem de üzerinde tarih olacak. Gerçekten çok orijinal ve bence dünyada eşi benzeri olmayan bir bölge. Tabii burası bu bölgedeki tek kale kalıntısı veya sur veya kule kalıntısı değil. Tendürek bölgesinde eskilerden kalma gerek lav altında kalmış köyler, gerekse lavın üzerine sonradan inşa edilmiş tarihi yapılar mevcut. Onları da zamanla sizlere göstermek niyetimiz var.
Evet.
Çaldıran, Van ilimizin Çaldıran ilçesi bizi güzellikleriyle şaşırtıyor, böyle gizemiyle şaşırtıyor. Bence burası da oldukça gizemli bir yer. Umarım buraya böyle bir jeopark statüsü verilir. Hem jeopark hem de ören yeri, tarihi özellikleri, arkeolojik özellikleri de var çünkü. Bence otobüs otobüs turist gelmesi gereken bir bölge burası.
Hatta hocam yol vardır.
Var değil mi? Yol var.
Evet, evet, evet yol var, oturma yerleri var hocam, evler var hocam, elektrik var, su var, yani her şey de var Allah'a şükür.
Tabii yol var. Evet. Yardımcı olursunuz değil mi buraya gelmek isteseler?
Tabii ki hocam, tabii ki, tabii ki hocam, tabii ki oluruz.
Evet.
Gelereş mezresi, evet.
Gelereş bölgesi. Evet. Yani Burçakalan köyünün yaylası Gelereş mezrasına geldiğiniz zaman yerel halkı Nusret abi olsun.
Gelereş, evet, mezresi de. Tendürek Dağı, evet.
Evet, Tendürek Dağı'nın etekleri.
Yani mesela şu anda burada bulduğumuz yer Tendürek Dağı.
Evet. Tendürek Dağı'nın eteklerindeyiz.
Evet, evet.
Nusret abi çok çok teşekkür ediyorum yeniden.
Sağ olasın, sağ olasın.
Bizi buralara kadar getirdin.
Yok abi estağfurullah, görevimizdir.
O zaman bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle diyelim. Bizi takip etmeyi, destek vermeyi unutmayalım.
İnşallah.
İnşallah görüşmek üzere.
İnşallah.
Nusret abiler sağ olsunlar, şükranlarımı sunuyorum. Bizi yayla evinde misafir ettiler. İkramda bulundular.
Allah razı olsun abi.
Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum bu misafirperverliklerinden ötürü. Burada Van otlu peyniri var, domates var, helva var. Zaten Van otlu peyniri bile tek başına yeter. Bu lezzet Van'da tadılmalı gerçekten.